Herkese merhabalar, ben Arzu. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki şişle yapabileceğimiz harika bir örgü çalışması yapacağız. Şişinizi mümkün mertebe kalın şişler kullanmanızı tavsiye ederim. Ben bugün üç numarayla yapacağım. Elimde gold klasik bir ipim var. Hemen modelimin anlatımına geçmek istiyorum. Size model anlatımı yapacağım için fazla uzun tutmayacağım arkadaşlar. O yüzden hemen ilmek atarak başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Sizler uyarlayacağınız yere uygun atkı, bere, şal veya battaniye de olur. Her yere uygun olarak ilmek atarak, ölçerek ilmeklerinizi başlayabilirsiniz. Çok kolay bir model. İki sıradan oluşuyor. Şöyle. Evet. Bu şekilde ilk sıramızı oluşturduk. Bu şekilde örgümüzü çeviriyoruz. İlk ilmeğimizi normalde örmeden alıyoruz ama bu ilk sıra olduğu için örüyorum bir tanemi. Şöyle sırayla tek tek düz bir şekilde ilk sıramızı, ilmeklerimizi alıyoruz. Bu şekilde. Tek tek ilmeklerimizi en başa kadar götürelim. Evet, son ilmeğimi de bu şekilde en başa kadar getirdim. Modelimi çevirdim. Şimdi burada hemen şöyle ilk ilmeğimi alıyorum. Şu ilmek çıkmış galiba arkadaşlar. Şöyle toparlayalım.
Burada önce arkadaki ilmeği şöyle ters bir şekilde örüyorum. Sonra öndeki ilmeği örüyorum ve ikisini birden bırakıyorum. Arkadaki ilmeği bir ilmek aldım. Bakın önde bir ilmeğim var. Öndeki ilmeği biraz geniş tutalım örerken ilmeklerimizi arkadaşlar. İkinci ilmeğimi aldım ve sonra bıraktık. Arkadaki ilmeğimi alıyorum. Biraz yakınlaştıralım arkadaşlar. Daha sonra arkadaki ilmeği aldıktan sonra bırakmadan hemen bir önündeki ilmeği alıyorum. İkisini birlikte bırakıyorum. Tekrardan arkada olan ilmeğimi alıyorum. Önde olan ilmeğimi alıyorum. İkisini birden bırakıyorum. Arkada olan ilmeğimi alıyorum. Önde olan ilmeğimi alıyorum. İkisini birden bırakıyorum. Arkada olan ilmeğimi alıyorum. Önde olan ilmeğimi alıyorum. İkisini birden bırakıyorum. Düz olan kısım arkadaşlar. Arkada olan ilmeği alıyorum. Bir önündeki ilmeği alıyorum bırakmadan. İki ilmek oldu. Şimdi bırakıyoruz. Arkadan olan ilmek, şöyle önden olan ilmeği alıyorum, bırakıyoruz. Bu son ilmekler çift alacağım arkadaşlar. Denk gelmedi tek, o yüzden çift alıyorum. Sizlerin denk gelirse bir tane yanlarda kalsın diye arkadaşlar. Bu şekilde modelimi çevirdim. Şimdi ilk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Burada bu defa bakın ters tarafındayız. Tam tersine yine bu defa da arkadaki ilmeği ters alıyorum. Öndeki ilmeği şöyle şu ilmeği böyle parmağınızla tutalım. İpi rahat alabilmek için ikinci ilmeği ters alıp bırakıyorum. Arkadan olan ilmeği ters, şu şekilde ipimizle şöyle tutalım parmağımızla. Biraz geniş tutalım, ilmeğimizi alıyoruz. Bunda kalın şişler kullanmanızı tavsiye ederim. İpimiz önde. Birinci değil ikinci ilmeği alıyorum. Arkada olan ilmeği. Sonra şöyle ayırarak önde olan ilmeği alıyoruz. Şöyle tutalım. Şu şekilde önde olan ilmeği alıyorum. İkisini birden aldım ve bıraktım. Şimdi aynı şekilde arkada olan ilmeği alıyorum. Önde olan ilmeği alıyorum ve bırakıyoruz. Arkada olan ilmeği alıyorum. Önde olan hemen şu şekilde şöyle ilmeği alıyorum ve bırakıyoruz. Şöyle ilmeklerimizi biraz atlıyoruz. Arkadaki ilmeği alıyorum.
Öndeki ilmeği alıyorum ve bırakıyoruz. Arkadaki ilmeği alıyorum. Önde olan ilmeği alıyorum. Bakın iki ilmek oldu ve bırakıyoruz. Arkada olan ilmeği alıyorum. Önde olan ilmeği alıyorum ve bırakıyoruz. Sonuncusunda tersten ördüm. Modeli çevirdim. Şimdi ilk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Yanlarda olan bunlar ilmeklerimiz. Çift sayı olarak başlarsanız ilmeklerinizi çok iyi olur arkadaşlar. Şimdi yine aynı şekilde düz tarafı oluyor. Arkada olan ilmeği alıyorum. Önde olan ilmeği alıyorum. İkisini birlikte bırakıyoruz. Arkada olan ilmeği alıyorum. Önde olan ilmeği alıyorum. İkisini birden bırakıyoruz. Arka ilmeğimi alıyorum. Ön ilmeğimi alıyorum. İkisini birden bırakıyoruz. Arkada olan ilmeğimi alıyorum. Önde olan ilmeğimi alıyorum. İkisini birden bırakıyoruz. Arka ilmeğimi alıyorum. Ön ilmeğimi alıyorum. İkisini birden bırakıyorum. Arka ilmeğimi alıyorum. Öndeki ilmeğimi alıyorum. İkisini birden bırakıyorum. Bu şekilde örmeye devam ediyorum. Arka olan ilmeği aldım. Önde olan ilmeği aldım. Bırakmadan ikisini birlikte bırakıyorum. Arkada olan ilmeğimi aldım. Önde olan ilmeğimi aldım. Son ilmeğimi de ördüm ve bıraktım. Modelim böyle yavaş yavaş bakın zikzaklı ve güzel bir şekilde ortaya çıkıyor. Şimdi hemen şişimizi değiştiriyoruz. Ee, örgümüzü değiştirdik, çevirdik. İlk ilmeği örmeden aldım. Yine terste de aynı işlem. Şöyle bakın, bu birinciyi değil, şu ikinci. Arkada olan ilmeğimi aldım önce, bırakmadan şöyle tutuyoruz şunu, şunu şöyle tutun. Şöyle alıyoruz ve bırakıyoruz. Arkada olan ilmeğimi alıyorum. Önde olan ilmeğimi alıyorum ve bu şekilde bırakıyoruz. Arkada olan ilmeğimi alıyorum. Önde olan ilmeğimi alıyorum ve bırakıyoruz. Arkada olan ilmek, önde olan ilmek. Bu şekilde modelimiz artık hep devam ediyor. En başa kadar götürelim. Evet arkadaşlar, model bu şekilde ilerliyor. Bakın çok güzel. Şöyle yakından. Şu da arka kısmı, önceden ördüğüm parçamı hemen göstermek istiyorum.